Bu ne ya? İnsan 3 gün yatırır be. Olmadı 3 ay hava değişimi verir.
Beni bir daha Türk hekimlerine emanet etmeyin kardeşim. Bu ne ya? O kadar midemiz yıkandı. 3 gün istirahat.
Ne var be ya susak. Bu vesileyle beleşe midemiz yıkandı. Piril piril oldu vallahi.
Paşam söyleseydin seninkine pasta cila da attırırdık.
Yalnız var ya Cemal'in ödü patladı ha. Suratı kireç gibi bembeyaz oldu.
Haçan hiçbir yerim patlamadı. Bakmayın benim kelime-i şehadet getirdiğime. Sizi denedim sizi.
İlaçlama ne zaman yapılacak?
Bizim işimizin bitmesini bekliyorlar doktor bey.
İyi bari böceklerden kurtulmuş oluruz.
Gel.
Biz döndük komutanım.
Geçmiş olsun çocuklar. Nasıl? Daha iyi misiniz?
Sağ olun, buna da şükür. Komutanım yalnız raporlarda ufak bir hata olmuş sanırım. Biz onu düzeltmeye geldik. 3 gün istirahat yazmışlar. <laughs>
Daha ne olacaktı?
Hani birkaç gün eve gönderseniz şu yıkanan mideleri mantıyla börekle neyin doldursak komutanım.
Başka? Hadi bakayım dışarı.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Abi ölümlerden döndük. Kimsecikler derdimizi anlamaz be ya.
Vallahi ben de anlamadım.
Şşt! Susun bir dakika.
Ne zaman etkisini gösterirmiş?
Pazartesi hepsi ölür dediler.
Anam!
Niye o kadar sürüyor?
Vallahi bilmiyorum doktor bey. Yemeğin içine katılan bir maddeymiş. Yedikten sonra 3 gün içinde hepsi ölür dediler.
Ne diyor lan bunlar? 3 gün falan.
Anam! Vedat sen ne biçim revircisin oğlum? Raporda 3 gün içinde ölecek diye yazıyormuş. Okumadın mı?
Oğlum ölmüş olana eks diyorlar. Ama ölmek üzere olana ne diyorlar bilmiyorum ki ben ya.
Ula ekstra diyor olmasınlar. Yani eks, ekstra, ekstradan yaşıyorlar manasına.
Sus 2 dakika be. Oğlum Vedat, yaşımdarla gir de konuş. Biz daha genciz. Ölmek istemiyorum be ya.
He ula, ben de olmak istemiyorum. Ula git söyle şu eks yazısını silsinler rapordan.
Tamam tamam, panik yok. Ben gidip konuşacağım.
Hafta sonuna denk geldi, iyi olmuş.
Gel. Yine ne var?
Komutanım, doğru mu?
Ne doğru mu?
Şu 3 gün meselesi. Hiçbir yolu yok.
Aa, ne yazmışlarsa işte o. Çık dışarı bakayım. Koskoca 3 gününüz var. Gidip gezin. Ağaçların altında yatın.
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakayım hadi. Şunlara bak. 3 günlük istirahatı beğenmiyorlar.
Uy, doğruymuş demek.
La ölmüşüz de haberimiz yok.
İnsafsız doktora bak be. Koskoca 3 gününüz var diyor gözümün içine baka baka. Yok beyler yok. Bunda bir bit yeniği var. Bakın sizi bilmem ama benim ölmeye hiç niyetim yok abicim. Ölemem lan.
Döndünüz mü lan? Kiler fareleri, geçmiş olsun.
Ne geçmiş olsun? Elmiş olsun diyeceksin uşağım.
Ne? Ne diyor lan bu?
3 gün ömrümüz kalmış Ferit. Kavurmanın içinde zehir varmış.
<laughs> Saçmalamayın lan, olur mu öyle şey? Kim dedi?
Aha bu doktor söyledi.
Ferit. Şu Melek'le bir konuşsana.
Abi saçmalamayın ya. Allah korusun lan, öyle bir şey olmuş olsa size bu şekilde söylerler mi?
Ya önce üzülmeyelim diye söylemediler. Sonra biz duyunca mukadderat dediler. Uy, gençliğimizi yediler. <laughs>
Ya of, tamam. Allah Allah. Konuşacağım. Tövbe. Kolay gelsin. Erken mi çıkıyorsun bugün?
Evet, ilaçlama var. Eve gidip yarın için hazırlık yapacağım.
Ne var ki yarın?
Yarın ne mi var?
Hı. Ha, buluşuruz diye söylüyorsun. Buluşuruz tabii.
O kadar mı?
Başka bir şey de mi var?
Tamam Ferit, peki, tamam. Ya ben giyineceğim, müsaade eder misin?
Tamam. Ha, şu 3 gün içinde ölme meselesi nedir?
İlaçlama yapacaklar ya o işte.
<laughs> Anlaşıldı şimdi, onu duymuş.
Ne gülüyorsun ki?
Yok bir şey. Sen niye kızgınsın bugün böyle ya?
Yok bir şey Ferit. Çıkar mısın lütfen? Giyineceğim.
Ne oldu?
Hayır yok bir şey. Yanlış anlamışsınız.
Niye böyle üzgünsün o zaman?
Sen de öğrendin de bizi üzmemek için söylemen değil mi?
Aman öf! Ölüyorsunuz hepiniz. Sizinle mi uğraşacağım ya? Allah Allah!